Evet, ha. Ya nefis ya, teşekkür ediyorum. Bu arada az önce Başakşehir maçında saymayı unuttum.
Hüseyin Erdoğan yönetmenimiz futbolu da iyi bilir, yönetmenliği de iyidir. Öyle anında getirir.
Hüseyin'e teşekkürler. Senat'ın haberi, bu arada haberin doğruluğu yanlışla alakam yok. Haber doğrudur. Senat yazıyorsa doğrudur. Ben de Senat hiç öyle tartışmam.
yirmi bir transfer var.
Sarı lacivert yok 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 aşağıya aşağıya.
Gustavo yedek yok.
Sarı lacivert Trabzon'da eski sistem.
Eski sistem.
Arkadaşlar bakın. Sarı lacivertler zirvede, zirvede, zirvenin kaderini belirleyecek Trabzonspor maçını eski sistemle oynamayı planlıyor.
Ben okuyayım mı?
Özellikle Ocak ayında on maçta dokuz galibiyetin alındığı anlayış bir kez daha öne çıkıyor. Bu cümle çok kritik. Erol Bulut'un ekibi topu rakibe bırakıp boş alanlar bularak sonuca gitmek istiyor. Bak sabah dokuz buçuktan ona kadar bu haberle oynadım. Tekrar söylüyorum, Senat'ın haberi doğrudur. Ben haberle değil ilgim. Ama haberin içeriğinde Erol Bulut'un ekibi topu rakibe bırakıp boş alanlar bularak sonuca gitmek istiyor diyor ya. Arkadaşlar,
E tamam, Aykut Hoca yaptı işte, e, özür dilerim Fatih Hoca yaptı bu hafta.
arkadaşlar karşı takımda bak ben basketbol oynadım.
Nwakaeme var. Nwakaeme var, hızlı oyuncu var, Yusuf Sarı var, onu mu?
Ben basketbol oynadım. Basketbolda bir insanın en keyif aldığı şeylerden bir tanesi şut atmak, sayı atmak değil. Ben çok asist yapmaktan keyif alırdım ama reverse yapmaktır. Yani özellikle lisede tribündeki kızlara artistliğini yaparken reverse yaparsın. Bak Malatya maçında çıktık burada yayında ne dedik? Ya kardeşim adam ikinci golü reverse'la attı. Şimdi biz topu rakibe bırakacağız. Yani Erol Hoca bu dediklerimiz yüzde yüz düşünmüştür de bu haber çok o anlamda Erol Hoca'nın zihninden geçiyorsa talihsiz. Topu rakibe bırakacağız. Kim var rakipte?
Nwakaeme var.
Ne yapıyor Nwakaeme? Modern zaman Yusuf Şimşek'i.
Tele, telefon kulübesinde adam geçer.
Aramızdan dört adam geçiyor. Yani inanamadım. Yani şu haberi sabah gördüm ve yarım saat radyoda top gibi oynadım haberle.
Çalım atar.
Ya olur mu öyle şey? Topu rakibe bıraktığımız takımda Nwakaeme varsa seninle top gibi oynar. Topu rakibe istediğiniz zaman bırak ama Nwakaeme'li takımda kimle oynayacak Nwakaeme? Mehmet Emin?
Rakip yarı alanda organize, hücum organizasyonunu iyi yapamamanın adı topu rakibe bırakmak oldu.
Kimle? Tamam tamam tamam.
Öyle bir şey yok.
Ona o, o konu tamam. Onda hemfikiriz. Kimle oynayacak? Hangi hatta oynayacak? Nazım Sangare, Serdar hattı değil mi?
Evet.
Yani çok özür dilerim. Yani futbol deyimiyle üstesinden gelir artık, o kadarını söyleyeyim. Yani o yüzden e, <laughs> yani topu rakibi bırakırsan ve rakipte Nwakaeme varsa hocam sen Trabzon'dan istifa ederek gel.
Bu arada ben şuna katılmıyorum. Şu topu rakibe bırakma olayına katılmıyorum. Topu rakibe şöyle bırakırsın. İtalya gibi savunma yaparsın. Brezilya gibi de hücum yaparsın. O zaman topu, o zaman topu rakibe bırakırsın.
Kon-
Şimdi ne Fenerbahçe'nin Alanya maçında ne e, Alanya Galatasaray maçında topu rakibe bıraktıklarını düşünmüyorum. Fatih Hoca yanılmıyorsam, e, kulaklarım beni şaşırtmadıysa aslında topu rakibe bırakmak istemediklerini, Alanya'nın topu aldığını e, aldığını söyledi.
Çatır çatır Alanya topu aldı ikinci yarıda.
Şimdi şunu söylüyorlar ya, mesela şöyle cümleler gördük. E, Fatih Hoca da Alanya'yı Erol Bulut'un taktiğiyle yendi falan.
Diyor.
Bu, buna benzer cümleler gördük.
Mecbur kaldı Fatih Hoca topu vermeye.
Hayır, hayır. Şimdi şunu söylüyorum. Ya topu rakibe bırakırsın.
Doğru savunma yaparsın. Rakip topla oynar da şut çekemez. Kardeşim Alanya alıyor topu. Vuruyor direkten dönüyor. Vuruyor Muslera çıkartıyor. Vuruyor öbür direkten dönüyor, tamam mı?
Yok canım, o kadar da çok pozisyon bulmadı, abarttım biraz.
Orada Alanya maçı, Galatasaray'a gelince anlatırım onu. Ben
Ya
Kaleye bile yaklaşamadı.
Cüneyt'le aynı kanaatteyim.
bir şey söyleyeceğim ya. İki tane top direkten dönmedi mi?
Biri ilk yarıda.
Evet.
Ya tamam ilk yarıda ikinci yarıda maçta.
İki, ama direkt ikinci yarıda
Hayır hayır
Neyse onu Galatasaray
unutmak.
maçta hayır hayır.
konuşurken
Galatasaray'a gelince onu
Hayır, hayır
konuşursan gel.
detaylandıralım.
söylemek, söylemek istediğim şey şu.
Trabzon'a gel. Fenerbahçe'ye gel.
Yani topu rakibe bak tamam topu
Topla gel.
Topla gel.
topu Fenerbahçe'ysen sen bak Fenerbahçe'ysen sen topu şu kadro yapısı topu rakibe bırakma lüksün yok.
Dağılmasın konu. Peki.
Çünkü doğru şekilde savunma yapamıyorsun. Artı topu aldın diyelim savunma yapıyordun rakip ya Allah Allah.
Ya Alanya maçında bıraktı işte.
Abi bu yapamamak
Ya
Ya bir
ya. Bırakmak
Fenerbahçe bıraktı.
bir tane örnek veriyorsun tamam mı?
değil ya.
Alanya maçında oldu.
E, bu da ikincisi olabilir yani ben.
Artı topu ileriye attın diyelim. Kontraya çıkıyorsun. Kimle çıkıyorsun kontraya?
Kosmin kontrayla.
Sa yani Samatta ile olmuyor. Valencia ile olmuyor. Thiam'la olmuyor. Belki Valencia. Mesut'un o kontrayla gidecek durumu yok şu anda.
Osayi var.
altı numaradaki Ozan'la olmuyor.
Abi topu rakibe Gençler Birliği bıraksın.
Yeni Ozan'la.
Topu rakibe Konyaspor bıraksın. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş bunlar rakibe top bırakmaz.
Bırakır mı ya?
Napoli deplasmanına gidersin. Arsenal deplasmanına gidersin. Şampiyonlar Ligi. Topu rakibe bırakırsın. Kontra çıkarsın.
Katılıyorum. Ben de dört büyük takımın yüzde yetmişe yüzde otuz diye topla oynama ortalaması olmaz.
Süper Lig'inde olur mu abi? Herhalde abi bu temaşadır, bu bir sanattır, bir bir sanat eseri sergiliyorsun. İnsanlar izliyor televizyonda, tribüne gelecekler yarın öbür gün. Sen keyif vermen lazım. Yani bir maç iki maç yaparsın anlarım maçına göre ama benim stratejim bu sene topu rakibe bırakmak. Bu, bu stratejiyle ligde şampiyon olup sezon sonu gönderilen hocalar oldu. Olmadı mı?
Doğru.
Olmaz ya. Bu formalar, bu dört büyük forma öyle olmaz.
Ve ve Galatasaray'a gelince detaylandırırız.
Oynayacaksın yani.
Ergin'e yüzde yüz katılıyorum. Galatasaray topu falan bırakmadı. Alanya çatır çatır aldı.
Topu alamadı.
İkinci yarıda oynadı yani.
Bu arada bu arada Alanya maçı üzerinden konuştuğumuz için söylüyorum.
Galatasaray alamadı ki.
Alanya'nın istatistiklerine bakın. Ben geçen gün baktım. Beşiktaş Alanya'dan fazla toplu oynamış. Rize Alanya'dan fazla toplu oynamış. Konya maçı yüzde elli yüzde elli.
Alanya kazanmış, az, az sahip oldu.
Bu arada Alanya herkese karşı
<laughs>
Aynı stratejiyle oynuyor.
herkese karşı aynı şeyi oynuyor yani.
Evet. Evet.
Gelelim biz o zaman Trabzon maçına.
Evet.
Trabzonspor açısından da bakalım o maça Ergin Aslan.
Vallahi bakalım Trabzonspor son yıllarda Fenerbahçe maçlarına ekstra anlam yüklemekten vazgeçti ve başarılı oldu. yedi sekiz yıl boyunca Trabzonspor maçları başka bir şey ifade etti. Çok ekstra ve gerek olmayan bir motivayle çıktı ve hiç istediği sonuçları almadı.
Son iki maçı kazandı evinde Trabzon.
Alamadı. Evet, o sonra normal bir maç algısına döndü. Çünkü iki camia arasında başkanlar gitti geldi. Daha böyle rahatladı ortam. Daha iyi bir noktaya geldi. Eee normal maç gibi oynamaya başladı Trabzonspor ve o sonuçları almaya başladı. Ama ben asla şu görüşte değilim. Galatasaray Trabzonspor Fenerbahçe maçı var. Trabzonspor seri galibiyetleri aldı. Fenerbahçe'de soru işaretleri var. Bu maç Trabzon ağırlık maç. Asla öyle düşünmüyorum. Klasik yorumu yapacağım. Her şeye açık bir maç bekliyorum. Aksine Fenerbahçe'den beklentilerin ötesinde daha farklı, daha üst düzey bir e, reaksiyon bekliyorum. Ben şunu söyleyeyim, ilk golü yiyene çok net geçmiş olsun. İlk golü yiyen e, devamını da yer gibi geliyor bana. Erol Hoca'nın yerinde olsam çok yumuşak tutmam orta sahayı.
Ya yumuşak tutma. Ozan, Sosa, e, şey Mesut yumuşak bir orta saha izlenimi veriyor. Kolay geçilebilen bir orta saha.
Sertini söyle.
İşte orada hoca çıkacak. Abi şimdi Gustavo yok da yirmi tane adam almışken, özür dilerim Mehmet Emin abi. Şimdi bir dakika.
En çok da orta sahaya almışken.
Bir şey söyleyeceğim.
Bravo.
İki senede Gustavo'nun alternatifi yok değil mi? Jailson, Reyes, Tolga Ciğerci, Tolga Arslan.
Tolga.
Bak aklıma gelenler daha da var. Bir buçuk iki seneden bahsediyoruz. Şimdi de diyoruz ki Gustavo'nun alternatifi yok. O bölgeye beş altı transfer yapmışız. yirmi adam almışız. Gustavo olmayınca takım çöküyor. Burada Sat Erol Hoca değil demek ki. Evet, kabahatin büyüğü kabul ama herkes de üzerine düşen payı mevcut durumdan alsın. Ha, tamam, geçmişi herkes söyleyebilir, yaşanmışı.
Çok haklısın.
Mesele bundan sonra ne olur? Güzel soru. Yerine yap. Hadi yapalım yani. Yerine yapalım.
İşte bak orada gene programın başına geliyoruz.
Yerine koyamam.
Ergin ne dedi? Florya'da ve Ümraniye'de iki tane lider var değil mi?
Hı hı.
Sergen Hoca da Fatih Hoca yolunda inşallah onun gibi çok büyük başarılara sahip olacak. İki tane lider var ve alt kadroları var. Fenerbahçe Teknik Direktörü Erol Bulut'a buradan sallamak kolay. Diyeceğiz ki ya hocam benim dediğim gibi ön libero'da niye Nova denemedin, Galatasaray maçı söylüyorum. Bugün Mehmet Emin diyecek ki ya Ergin doğru söylüyor. Tisserand'da orta, orta sahada denesen Ozan'ın yanında diyecek diyecek de. Peki soru şu. Erol Bulut'un çarşambayı perşembeye bağlayan gece şu programı eskaza izledin. Aa ulan bunlar doğru söylüyor dedin. Yapsana pazar günü. Peki Fatih Terim bundan sadece iki sene evvel on yedi yaşında bir çocuğu, benim oğlumdan bir yaş büyük çocuğu oraya koyup Şampiyonlar Ligi'nde oynattı mı? Erol Hoca bugün aynısını yapabilir mi? Sergen Yalçın, Beşiktaş isterse dokuzuncu olsun, alkıştan elimin patlayacağı Utku Ersin hamlesini Erol Hoca bugün yapabilir mi? Sergen Yalçın yaptı mı?
Camialar farklı.
Hayır. Hayır.
Beklentiler farklı.
Karakterler, karizmalar farklı. Çünkü hop diyenler var.
Mehmet Mehmet Ayan bir dakika
Bu sene
Son
dur.
Fenerbahçe'nin ekstra bir dönemi
Bak
sezonları bu kadar kötü oynayan
vardı.
Fatih Terim
Fenerbahçe'de Erol Bulut değil Mehmet Bulut olsa yine yapamaz.
Baba
Evet, bu sene ekstra
bak şimdi bak.
yapamazsın işte, ben de yapamayacaklarını anlatıyorum zaten.
bir şey lazımdı, doğru.
He, şunu söylüyorum bak şimdi Fatih Terim'in Türk futbolunda Türk futbolunda herhangi bir teknik adamın hiç olmadığı kadar bir kredisi var Fatih Terim'in Galatasaray'da.
O yüzden yapamaz yani bu Erol Bulut'un cesur olması, korkak olmasıyla alakalı değil.
Tamam.
Sergen Yalçın
Bitirmiş sezonu yok Beşiktaş'a gelene kadar.
bak tamam Sergen Yalçın bak Beşiktaş'ın bir efsanesi ve Beşiktaş'ta bir değişim süreci vardı.
Bitirdiği sezon yok. Yaptı.
Sergen'den hiç kimse bu performansı beklemiyordu. Ama Fenerbahçe efendim hayır hayır ayrı mesele.
Hiç kimse demeyelim de. Hiç kimse demeyelim. Beklentiler vardı ama ekseriyet öyleydi.
Ayrı mesele.
Ekseriyet öyleydi, doğru.
Ee, ama Fenerbahçe'de bak
Beklemese yirmi bin kişi niye imza törenine gitsin?
Tabii, tabii.
Fenerbahçe'de şöyle bir şey var. iki bin on üç iki bin on dörtten sonra şampiyon olamayan bir takım var.
Evet.
Bu sezon şampiyon, transfer şampiyonu denen bir kadro kurulmuş ve işin kötüsü herkes senin de söylediğin gibi futbol görmek istiyor, tamam mı?
Doğru.
Bak kaybedebilirsin.
Futbol bu ya. Oynarsın, kaybedebilirsin ama Karagümrük maçı sonrası mesela e, Göztepe karşısına çıkan kadro. Karagümrük karşısında kazanan on biri bozmadı hoca dedik. Ya kardeşim Karagümrük karşısında kazanan on bir de nasıl oynadın da kazandın? Sanki tek kale maç oynadın. Efendim on topun direkten döndü. Kaleci kalesine devleşti. Buna rağmen güç bela bir sıfır mı kazandın? Hayır. Özellikle ikinci yarıda berbat bir futbol oynadın. Hasbelkader kazandın. O kadro çıkıyor. Ben mesela e, sen kim dedin? Tisserand. Ben şu anda bir kadro yapsam, orta sahada bir zayıflık var diyoruz değil mi? Ben de hemfikirim orada. Şimdi Ozan, Sosa, önden de Mesut.